Ramazan abi ikna ettim, dalları kes. Yollar güzel yapalım, şunları bir toparlayalım, budayalım. Bu taşlar nereden çıktı? Var mıydı?
Ha?
O taşlar var mıydı?
Şunlar vardı da bunlar telin üstünde de dağıtacak yola dedim.
He.
<laughs>
Kolay gelsin.
Sağ ol. Bak kedi vallahi ki senle gidiyor kedi.
Bu, bu var ya bizim eve zorla girecekmiş. O plastikleri falan at da çöpe atalım o şu.
Tamam.
Hepsini çöpe atalım. Ama senin işin çok buralar buralar.
Çok.
Neyse az az yavaş yavaş.
Ya ya. Yavaş yavaş. Kuzular girdi yalnız.
Girsin onlar. Onlar onların bana zararı yok. Sebzem yok, bir şeyim yok. Şimdi kediler onları görünce benimkiler şaşırır. Bu ne diye. Tavuklara bakıyorlardı. Tavuk gördüler.
Ha.
Bu ne ağacı? Bu da incir mi?
Erik de o.
He bu.
Şu şu şu.
Ha, o resmen dışarı uzamış.
Ha.
Ya elektrikli olsa daha iyi olacak.
Öyle olsa yok. Keser bunlar. Keser de.
Yavaş uz, he, yavaş olur.
Yavaş yavaş.
Bu evin kapısı başkasının, oraya kadar mı sizin?
O kapıyı kadar bizim.
He tamam.
Burada kapıyı kadar.
Sende bayağı çöp var. Sen devam et. Buralardaki çöpleri atalım hep. Var mı bir isteğin? Eve geçiyorum.
Yok, kuzular bir zarar, başka yere geçecek yeri yok değil mi?
Hiçbir yer yok.
Tamam.
Rahat ol. Kapalı benim alan. Bakayım bir kuzulara.
Tamam.
Hadi kolay gelsin. <laughs> Elma yiyorlar, elma. Uy. Tipe bak. Bir geleyim ben sizin yanınıza. <laughs> Hem de ot var orada, en azından yeşillik var. Oo, afiyet olsun. Ne tatlısınız ya. Sen hamile miymişsin? İnanmıyorum, kuyruksuz. Adı da Bella'ymış yani bu arada. <laughs> Deli de oraya hakim olmuş. Deli, ne oldu? Ne yapıyorsun? Ay, ayağına bastım, tabii ki basarım. Çekilmiyorsunuz ki. Sen nereye gittin be alnın kir içinde? Ben Zahide ablada oturdum bayağı bir. Annem fideler getirmişti. Göndermişti pardon. Onları orada oturdum. Zahide abla çiçeğimden de istiyor.
Ondan sonra sohbet ettik. Ramazan abinin eşi o. Baksanıza şunlara. Ramazan abiye dedim koy bahçeye. Benim bahçedeki şeyleri yesinler. Yani benim bahçem otlu sayılıyor bu, burada. <laughs> Bir şeyler yaz bak bak. Ağaç kemiriyor ya. Allah'ım yerim ben senin suratını. Ramazan abi de dalları bu da dedim artık ya. Neyse çıktı. Güzellik uykusundan uyanıp çıktı yiyor. Ay yiyor diyorum ki. Kesiyor odunları. Bunlar bir şeyler yiyorlar. Allah Allah, yedikleri şeye bak ya. Fındık dallarını yiyorlar, ağaç dallarını yiyorlar. Enteresan. Ot yemeyi tercih etmiyorlar. <laughs> Ay ben şimdi bizim kedileri bir çıkartıp göstereyim bunları. Durun bakalım. Kaçak. Bizimkiler koyunlara bakışa bakar mısın? Annem bunlar ne yapıyor? Gel bakayım. Kaçak gel. Gel gel bir bak bak bak. Ne gelmiş? Hobidik hobidik. Kaçak. Annem bu ne kız? Daha önce görmüş müydün? Yok. Ay. <laughs> Ay çok komikler. Ay, Ay maşallah. Ay ay mutluluğuna bak. İnanmıyorum. Çok tatlısın. Allah Allah. Aa, aralarında e, koyun şans var. Şans gibi hopluyor. <laughs> Kız koyun, sen şans mısın? Ah! <laughs> Lan ne boynuz yok, ne oluyor size ya? <laughs> Kaçak. Annem ne oluyor? Gel Altın. Cesaretin yok mu? Gel. Altın gel. Altın izliyor. <laughs> Komedi ya. Allah Allah. Size şeyi de göstereyim. Şimdi Merki'yi atıyorum sobaya.
Lak lak yaparken sobam da sönmüş. Bakın hazırladım tereyağla. Mis mis mis. Berkimizi atalım. Nam, sobamızda odun kalmamış. Neyse. Ben odunumu da atayım. Seniz ne yaptılar? <laughs> Şuraya annemin gönderdiği fidanları asmıştım. Poşetle. <laughs> O yapraklı diye sen al bir tanesi. Kaçır, ben peşindeyim. O gidiyor, ben peşinde. Zorla yakaladım. Tüm, tüm otları vazgeçip bunun başına gelmişler. Allah'ım bunlar niye böyle hobidik hobidik oynuyor? Allah ya Rabbim, komik bunlar ya. He, bunların içgüdüsel olarak <laughs> ot değil de dalları kemirme vakası var galiba. Enteresansınız ha. Elmaları yediniz mi şey? Ufaklıklar acaba? He, bunun dalı yapraklarını yemişler, iyi. Bakayım. Oo, elma çok. Elmayı sevmediniz mi? Ne yaptınız? <laughs> Çok komiksiniz. Kara kız? Aa. Komşuya giden kara kız mı ya? Ruh hastası mısın sen ya? Yo, kara kız değilmiş Allah'ım. Ben de dedim ki yok artık yani. Duman da çıkmış balkona oturuyor. Kara kız damda. Ha kızım, in aşağıya. Ay senin için ne yapabilirim şekerim? Ne işin var el alemin balkonunda? Altına bakın, pusuya yatmış. Bakayım elma yiyorlar mı? Elmayı tercih etmediler ya. Yok, yiyor, yiyen de yok, yemiyorlar galiba. Allah Allah. İlginç. Neyse. Şimdi ben Merki pişsin de afiyetle yiyeyim. Kara kız. Ha.
Efendim? Aa, oradan uçarsın sen. Atlamak ne ki? Aa, üst katı ben tuğla doldurmuştum. Deli oraya girmek için tuğlaların hepsini atmış aşağıya. Çok fena bunlar. <laughs> Şansa bakın. Şans şebeği oraya çıkmayı öğrendi. Ama kötü yanı var. Oradaki kabloları kemiriyor, ne yapacağım bilmiyorum. Eşek, eşek. Ne yapıyorsun? Tipe bak. Hava güzel, sakin. İşte böyle. Evet, yakmaya başladık. Çöplerimizi yakıyoruz. Sadece şu yukarıdakileri Zayda abla almalı aşağıya atmak için. Çöpleri yakardık ama o bize atsa söyleyeyim ona.